Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Top Speed Drag Racing oynayacağız. Ee, şu anda yarıştayım, hadi geçeyim mi? Geçemedik ya. Çok az bir farkla yenildik. Devam et diyelim. Üf ya, hadi tamam. Gitti paralar. Bu sefer kazanacağım. Hadi alabiliriz bunu. O adam bizi uzak çekti. Hadi yetişemedik. Ya niye yeniliyoruz ya? Neden ya? Neden ya? Bir daha ya. Bir daha yapacağız ya. Zorlanıyorsun, yardım ister misin hazırlayayım. Tamam. İki yarışta altı. Hey, motorunu birkaç yarışın İki yarışlık altı şeymiş. Bedava go diyelim. İnternetim yok şu anda arkadaşlar. Evde değilim. <clears throat> Ya şu kalkışı bir yapabilsem, arabayı bir kaldırabilsem. Şu çizgiyi tam yeşilin üzerinde tutmam lazım. Hadi hadi. Hadi yetiş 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 yetiş. Olmuyor. Bir önceki yarışa gidelim. Hmm. Ben nasıl geçeceğim bunu ya? Ben nasıl geçeceğim? Evet arkadaşlar, hemen geldim. Hmm. Of. Şunu biraz daha bir çoğaltabilsek.
Fabrika çıkışı böyleymiş. Ee, sonra ben yükseltmişim, böyle yapmışım. Sonra böyle yapmışım. Sonra böyle yapmışım. Sonra da böyle en son. Böyle ha, bundan sonra bir tane daha var. Bir daha yapmışım, kalmış. Eskisiyle arasında bir fark yok ki. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir daha yarış yarış. Yarıştır. Önümüzün çirkin arabanın içinde seni beklerken çürüm. Hadi. Yetişebilirsin. Hadi geçtik. Geçtim. Geçtim. You win. Çok az bir süreyle. Hadi bakalım. Yendik. Dimitri'yi yendik. Yeni sıralama tamamdır. Hmm. Yarış. İkinci yarışına. Yine de yarışalım. Paramız yok zaten. Paramız var da çok fazla değil. Hadi perfect. Hepsi perfect oldu. Ama yok. İkinci yarışta biraz zormuş. Bir kere daha yükseltmemiz lazım. Arkadaşlar hemen bir daha gidip geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim. İyileştir diyelim. Bir daha iyileştirelim. Al. Al. Sen şimdi görürsün. Seni geçeceğim oğlum.
Nitro'yu nereden alıyoruz ya? Bir dakika, ben nitro alacağım. Nitro, nitro, nitro. Şimdi bir ondan ondan ondan. Hmm, şimdi şimdiki iyileştirmeler. Nitro şu. Şimdi alacağım, para etmiyor. Hmm. Hadi belki geçebilirim. Yine de yarış. Hadi, hadi, hadi. Aslında orada bir nitro kullanacaksın. Adam görecek sonra. Çok komik. Yazı koyuyor ya. Arabası Ultimate'miş onun. Benimki S-Line. Görünen o ki araban çok zayıf bir kaç iyileştirme satın almaya lazım tabii ki. Ama param yetmeyecek kesin. Hmm. beş seviyeden sonra yok mu? En fazla bir beş seviye var. Şanzıman. Şanzıman mı? Şanzıman. Turbo alalım. Turbo, turbo da paramız yetmiyor ya. Neden ben? Dede neden ben? Dede neden ben? Dede neden ben? Dede neden ben? Şimdi sıralamalı mı? Şimdi ben bunu geçerim. Hmm. Yanlayarak gelelim şöyle.
Hmm. Aa, yirmi bir varmış. Ben bunları bitiririm. Arkadaşlar evde kuş var. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Arananlar bir yarış. on üç beş yüz aldık mı? Tamam, her şeyi yapabiliriz. Ben bunu çok rahat geçtim. En sonunda nitro da yaptım. Marco gitti. Marco'yu yendik. Sırada sırada sıradaki ikinci yarış. Sonra yirmi dört. O üçüncü yarışta güzelmiş. Anam beşinci yarışı aldık mı? Tamamdır. Köşeye dön. Bir de yedi. O sekizinci de kaç lira veriyor? altmış altı, doksan dört bin. seksen beş bin. yüz on sekiz bin veriyor. yirmi bir şey veriyor. Neydi onun adı? Hmm, işte ondan. yüz altmış iki bin veriyor. yüz seksen dokuz. Yok artık. bir milyon yüz yirmi beş bin veriyor. Yakıtım bitti, üzülme. Bu seferlik de bir bedava fullleyebilirsin. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ben like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.